Urfa seninle gurur duyuyor. Urfa seninle.
Ben de içinizden çıkmış bir abiniz olarak bu sıkıntıları bilen ve bunlara yönelik de hizmet üretmeye çalışan bir abinizim. 370 bin nüfuslu ilçemiz biliyorsunuz. Ve bu 370 bin nüfusunun yaş ortalaması, hep söylüyoruz, söylemeye devam edeceğiz. Çünkü biz bunu bir artı olarak görüyoruz. 19.4. Çok ciddi anlamda genç bir nüfus, yaş ortalaması bakımından baktığınız zaman. Dolayısıyla da biz gençlerimize yönelik üreteceğimiz hizmetlerin geneli ilgilendirdiğinde bu istatistikten de görmüş oluyoruz. Diğer taraftan bu ilçe dar gelirli insanların yoğun olarak yaşadığı bir ilçe. 57 bin aile Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na kayıtlı. Buradaki aile birey sayısını eğer soracak olursam, muhtemelen sizlere sorsam tek tek biriniz 10 kardeşiz diyecek, biriniz 7 diyecek, belki 5 kardeşiz diye çok az çıkacak yani. Ona göre de bir birey sayısı bakımından da Türkiye ortalamasının çok üzerinde olan bir aile yapısına sahibiz. Bu da şu demek oluyor, 55 bin aile 5 ile çarptığınızı düşünün, nüfusun %70'i yapar. Çok ciddi bir rakam bu ve dar gelirli oranı bu. En fazla ilkokul mezunu. Bu da ilçenin eğitim düzeyini ortaya koyması bakımından önemli. Başka bir istatistik vereceğim size. Merkezde 36 mahalle var. Diğer taraftan eğitim noktasında sınıf ortalamasına baktığınız zaman diyelim ki şöyle bir sizden soru gelebilir. İşte normal standart 20 kişi diyelim, biz de 30 kişi, 40 kişi bir sınıftayız dediğiniz zaman, evet, direkt belediye alakalı bir durum değil ama biz belediye başkanı olarak, bu şehrin yerel yöneticisi olarak da tabii ki ilgili kurumlara bunu iletip takibini yapıp çözüm noktasında elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Dolayısıyla şu çıkıyor ortaya: belediye ilgili olsun, ilgili olmasın, bütün sorunların muhatabı belediye başkanıdır.
Madem belediye başkanı muhatap, o zaman da belediye başkanı bunları çözmek zorunda, çözümünü takip etmek zorunda. Bunları çözerken de belki zaman zaman aranızda bulunmadığınız anlar oluyor. Emin olun bu da bu gibi işleri takip ettiğinizden dolayı. Dedim ya, aranızdan çıkmış bir abiniziz. 12'ler Mahallesi'nde ben de ortaokulu okurken oraya yerleştim. Ortaokul, lise çağında tabii Gazi Ortaokulu, Gazi Lisesi'ni okudum. Gazi Lisesi'nin de ilk kayıt yapan öğrencilerinden ve ilk mezunlarındanız. Yine ilçe sınırları içerisinde bulunan biliyorsunuz bir lisemiz. Ve o zamandan bu zamana da bu ülkeden hiçbir şekilde çıkmış değiliz. Zaten doğma büyüme de Eyyübiyeliyiz. Gençlik önemli diyoruz ama bunun lafta kalmaması gerekiyor. Geleceğimizin teminatı diyoruz, bunun sözde kalmaması gerekiyor. Yarının mimarları diyoruz, bunun öyle bir söylemden ibaret olmaması gerekiyor. Bizim söylediklerimizin içini doldurmamız lazım. Ülkemiz zor şartlardan geçiyor. Zor şartlardan geçen bu ülkeyi de daha da ileriye götürecek olan bu zor şartların aşılmasını bir şekilde destekleyecek, hatta aşılmasını sağlayacak olan sizlersiniz. O da nasıl olacak? O da başta milli ve manevi değerlere haiz ve bunlara sahip çıkan bir gençlik yetiştirmek zorundayız. Bu nasıl olacak? Yaşadıkları ilçeye, yaşadıkları ile, yaşadıkları ülkeye aidiyet duygularını daha da güçlendirecek aşılamalar yapmaktan geçer bunlar. Biz bunları yaptığımız zaman geleceğimize çok daha emin adımlarla bakarız, yürürüz, koşarız.
Urfa seninle gurur duyuyor. Urfa seninle.